Bir arkadaşımız demiş ki en sevdiğin silahla win al arkadaşlar. Çok güzel. Yorumlara P U B G'den herkese kalp atacağım. Ekranda gördüğünüz arkadaşımız son takipçim. Siz de takip ederek ekrana rahatlıkla çıkabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yeni görevleri vermeyi unutmayalım. Şöyle seriden arkadaşlar U M P'yi bulmaya çalışacağım. Kardeşim neredesin U M P? Lan adam bir anda önüme düştü. Gelsene buraya sen. Ah, tamam sakiniz arkadaşlar. Arkadaş kaldı. Sen hemen şöyle bitir. Lan oğlum ölsene dur. Lan nereye kaçıyorsun? Aa! Arkadaşını bırakıp gitti. Hemen sen şöyle bir loot'unu alayım ben. Oo, U M P'nin mermisi de var. Aha adam geliyor. Sen de git kardeşim. Tamam arkadaşlar ben anlamadım bu fight'ı ama bilmiyorum. Neyse devam edelim yolumuza. Oğlum bit kadar görüyorum ama inşallah vurur. Tamam çok güzel çok güzel. Uçak sahibini vurduk. Aha bot var. Tamam botu salacağım ya. Lan sandıkta adam var. Dur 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 dur. Bak şimdi hemen çıkacağım. Yat lan aşağı. Şaşırttım arkadaşlar onu. Kaçıyormuş gibi yaptım. Geri döndüm hemen. Tamam bu baygın. O samanlıkların arasından bana mı bakıyor? Oğlum harbi bana bakıyormuş samanlıkların arasından. Botu da vurduk. Çok güzel. Lan ananı lan. Dur sakiniz tamam bir şey yok. Dur ödüm patladı be. Adam M iki yüz kırk dokuzla pusu kurmuş ya. Kardeşim sen şu U M P'yi bir al bakayım. Tamam. Arkadaşlar adamın arkadaşını baydım. Bak nasıl geliyor pıtı pıtı. Bak nasıl geliyor. Geleceksin. O arkadaşın için yanıma geleceksin. Oğlum abi harbi cesur adammış ha. Kardeşim cesursun da bana işlemez haberin olsun. Oğlum can lan ne yapıyorsun bunun? Bu nasıl bir oyunculuk? Vallahi win aldım ama hiçbir şey anlamadım bu oyundan.